Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu videomuzda Euro Truck Simulator 2 Multiplayer'ın yeni bir bölümündeyiz. Altında çok güzel bir Volvo var. Hemen bu aracın üzerindeki kodlamalardan ve lokal modlardan bahsetmek istiyorum. Küçük ışık ekleyip parlattım arkadaşlar. Volvo'nun yazı logolarını ekleyip biraz parlattım. Alt tamponu Michel'in bebeklerinden ekledim arkadaşlar. Ve üstteki lokal mod zaten belli. Şurada Alican Akdoğan yazıyor ve ışık yandığı zaman da parlıyor. Hemen aracın içini de göstereyim. Aracın içi de zaten bir lokal mod arkadaşlar. Ben taraftaki lokal modları çok seviyorum. Çünkü dışarıda oynayışınızı etkilemiyor. Mesela dışarıdan biri sizin lokal modunuzu görmediği zaman orayı boşluk olarak görüyor. Diyor ki öf bu ne biçim tır, kötü olmuş. Ama siz aslında onun ne olduğunu biliyorsunuz. İç tarafta böyle bir sıkıntınız olmadığı için bence iç taraftaki ayrıca güzel. Bir aracı çalıştıralım. Işıklarımı yakayım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi yanıyor. Şöyle isimleri de açalım ve yolumuza Düsseldorf'tan çıkalım. Calais'e gidelim. Hop. Bu arada arkadaşlar ben de oyunun sesi biraz fazla geliyor olabilir. İnşallah size kötü etkilemiyordur o. Yani bu videoluk bakamadım, kusura bakmayın. Aslında benim arkadaşlar bu videoyu ikinci defa çekişim. İlk video böyle çok arkada bir cızırtı ses gelmiş. Biraz denedim ama o videoda sesi kaldıramadım o cızırtılı yerlere. O yüzden dedim ki baştan çekeyim. Eğer ki bu videoda da böyle cızırtı sesler olursa kusura bakmayın, ayarlayamamışım demektir. Tabii ki de ETS'nin gene bozuk sesleri. Acaba çekici motor sesini biraz kısabilirdim ya. Çok açık galiba. Ne yapıyorum birader ya? Böyle duruş mu var ya? Ha pardon, bende ping varmış, pardon. Hakikaten bende niye o kadar ping var ya? Heh, düştü. Da senin hala <laughs> ama bu kadar yavaş gitmemen lazım. Birazcık hızlanman lazım. Heh tamam, adam bana yol verdi. Eyvallah canısı. Aracın içi zifiri bir karanlığa sahip. Çünkü iç tarafa ışık koymadım arkadaşlar. Neden koymadım? Unuttum. Hop, Duisburg'un arka tarafına geldik. Bakalım ne kadar FPS kaybımız olacak. Oha. Siz görmediniz ama bende bir 40 FPS'e kadar indi. <laughs> Hala öyle. Şu çakarları kapat, çakarları. Hop geçelim.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazın. Sesler çok yüksekse bir dahaki videoda oyunun seslerini kısarım. Yani inşallah kendi seslerimde sıkıntı yaratmıyordur. Yani bak admin var. Diyor ki radyoda, yani birisi radyoda şey açtırıyormuş, onu kapat diyor. Ya işte böyle kullananlara karşıyım ben telsiz. Yoksa telsiz çok faydalı bir şey bence. Öyle bir geldi ki. <laughs> Eyvallah. Aslında ben beklemem lazım diye biliyorum. Trafikte aynen benim beklemem lazım. Önce o sağa döneceği için sağ onun hakkı. Uzunları da kapatabiliriz. İyi ya, ilk videoya göre. Yani siz bilmiyorsunuz tabi ama benim için bu ikinci video. İlk videoya göre burası birazcık daha boşalmış. Rahatlamış. Ben demek ki yanlış saatte girmişim oyuna arkadaşlar. Demin gerçekten yani çok olmasa bile aralıklarla bayağı bir trafik vardı yani. Bayağı bir oyuncunun arkasında kalmıştım. Ve o kayıtta arkadaşlar bir yanlış hatırlamıyorsam speed hack'ti galiba o büyük olasılıkla. Yani lagım vardı diyordu adam ama ben pek inanmadım. Bir tane de çarpmayı reportlayacaktım. Ne oldu? Sesler cızırtılı geliyor diye kayda almadan orayı sildim. Hem bilerek almadım hem unuttum. Yani hem sevmiyorum öyle direkt ayır orayı şey yap falan. Direkt videoyu yayınlamayı daha çok seviyorum. TMP'ye de reportlayınca <laughs> linkten o videoya gitmiş oluyorlar. Güzel oluyor. Trafiğe bak. Herkes düzgün giderse sıkıntı olmaz bence be. Ben öyle hissediyorum. Ben arkadaşlar bir dahaki videoda yani hiç ses ayarıyla hiçbirine dokunmasam bile çekici seslerini biraz kısacağım. Motor çok bağırıyor bende ya. Yani dediğim gibi inşallah videoyu kötü etkilemiyordur. Sen sağdan iyi geçtin, aferin. Mesela burada sollamam. GPS'i görüyorsunuz <laughs> kaç kişi var. Hem benim tarafımda hem onların tarafında. Yavaş yavaş Emre'cim yavaş. İnşallah sen o adamı öldürmezsin. Tamam, öldürmedi.
<laughs> Buradan isimleri hep iç içe göründüğü için dedim ki kesin çarpıyor. Yok. Benim gerçekten önceki video saatine girmem lazımmış. Çünkü burası boştu. Şimdi burası dolmuş. Onu bir türlü ayarlayamadık ya. Yapacak bir şey yok. Şu Rus'u sollasam güzel olur. Ya park mı ediyordunuz ya? Dedim acaba üstümüze geliyor, o yüzden sollayamam dedim. Viraj geldi şimdi, hiç gitmez. Ne yapıyor? Nasıl bir geliş o? O nasıl bir geliş? Hiç bak GPS'e bakıyor mu? Öyle bir çıkıyor ki. Of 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 of. Ne yapıyorsun sen ya? Ben şu an öndekine öndekine bakıyorum. Ona şu an biraz taktım. Şu boş dorsesize. Hoppa. Bu arada arkadaşlar söylemeden edemeyeceğim. Bana göre ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım kurudu. <clears throat> Ay. Yani sevmediğim de böyle kuru öksürük ama yani boğazın kurumasından. <clears throat> Birader hiç sana yol vermem ya. Biri bana selektör çakıyor ama. Kusura bakmayın orada bir ses patlaması falan yaşadıysanız. <clears throat> Nerede kalmıştım? Hoppa. Gidiyorduk, az daha gidiyorduk. Skoda da arkadaşlar videosu, Amerikan Polis Skoda videosu bana göre 5 gün önce, size göre 6, tam bir hafta öncesinde bile olabilir. Bana göre işte 5 günde 200 görüntülenmeyi elde etti. Siz bunu izlediğinizde bakarsanız büyük olasılıkla artmıştır ve inşallah artmasını diliyorum bütün videoların izlenmesinin. Bunun için çok teşekkür ederim. Demek ki Skoda videoları böyle daha çok seviliyor. Onun nedeni de çünkü ben o videoda da söylemiştim. Skoda araçlarına yapılan pek bir şey yok. Yapıldı mı da çoğu zaman güzel oluyor. Bunu gördünüz mesela, yani Volvo işte iç taraf, şuralara oyuncaklar geliyor lokal modla. İşte üstte tepe lambası. Tamam, bunlar da güzel. Bunlar da yeni bir şey ama millet artık başka şeyler görmek istiyor ve Skoda'ya bence güzeldi. Ve o araç dışında iki tane daha Skoda lokal modlu araç var şu anda. Onları da yapacağım. İkisi de benim çok hoşuma giden araçlar. İkisini de yapıp ince yolda kullanacağım nasipse. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak bu demin dorseme taktı benim. Ben sana yol vermeyeceğim Roman. Roman galiba. Tam bayrağını bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya zaten onun yaptığı yasak. Eğer orada bana önüme kırsaydı kesin banlanırdı. Çünkü hem trafikteki adamın önüne kırıp sollamak yasak. Hem sağdan sollamak yasak. Yani sağdan önüne geçmek yasak. İngiltere'de bilemem tabii. Beyler biraz daha hızlanabilir miyiz? Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Oo, gerçekten yol bayağı boşalmış. Değil mi? Burada ben yani bildiğiniz kontak kapatıyordum yani. Böyle durumlar ne kadar tuhaf arkadaşlar, değil mi? Yani böyle ben videoyu çekiyorum, ben orada olanları görüyorum ama siz görmüyorsunuz. Sanki o anda belki de benim hiç video çekmediğimi düşünüyorsunuz ama ben işte videoyu çekmiş oluyorum, inceliyorum. Güzel değilse yayınlamıyorum, baştan çekiyorum, baştan uğraşıyorum. Yani <laughs> yanlış anlamayın, burada bir acındırma falan değil. Ben gerçekten şaşırdım yani bu konuda.
Rus, hadi Rus. Şu benzinlikten korkuyorum. Ya bende mi sıkıntı var? Sürekli bu araç sesleri çalıştırma, yoksa hala böyle mi bu? Bilmiyorum. Anlamadım yani. Şöyle 90'a sabitleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Önümdeki gitmiyor. Bu arada arkadaşlar sol üstü gördüyseniz kusura bakmayın. Burada ne oldu? Oo, taklaya gelmiş. Hadi kardeşim be, aç şu yolu be. Senin artık gaza basman lazım ya dorseni de alıp. Abi, ha, korkutma beni. Sakın korkutma. Lan niye gaza basmadı benim araba? Arkaya kaydı sanki. Ben şeridin dışına çıktım ama geride gireriz. Bu arada arkadaşlar ben video işte birazdan bitecek ileride. Ama bunu da söylemek istiyorum. Yani daha pek net bir şey değil. Hatta çok yeni bulduğum bir fikir. ETS'de bundan sonra yeni bir seri daha yapmak istiyorum. Ve bu seri daha dediğim gibi hiç kesin değil. Hiç böyle yani. Hiçbir şey belli olmadığı için şu an spoiler falan vermeyeceğim ama ben olursa güzel olacağını düşündüğüm bir seri bu. Hatta onu iki farklı seri bile olabilir yani, bilmiyorum.
Büyük olasılıkla tek seri ama. Ben gene arkadaşlar klasik sağa döneyim, yolda bitireyim. Bu arada dediğim gibi sesler nasıl bilmiyorum. Benim ayarladığım kadarıyla ise güzeldir. Kötüyse de kusura bakmayın. Yani artık bu videoyu yayınlamam lazım. Sonra bana bazıları diyor niye video çekmiyorsun falan diye. Ben şurada hemen bitireyim çektim. Hoppa. Aracın önü de parlıyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Tabelamız da çalışıyor. Neyse bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yukarıda Instagram adresimin fotoğraflarını görebilirsiniz. Açıklamalarda linkleri mevcut. Takip ederseniz çok sevinirim. Discord adresimi de açıklamalarda bulabilirsiniz. Gelirseniz mutlu edersiniz. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.